Merhabalar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere çok güzel bir tarif vereceğim tekrar. Su tatlısı yapacağız. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Öncelikle malzemelerimiz: 2 bardak unumuz var. Şurada 2 çay kaşığı karbonatımız var. 1 su bardağı yoğurdumuz, 1 su bardağı şekerimiz, 3 tane yumurtamız, 1 tane limonumuz var. Şunu bir alalım. İlk önce şekerimizi koyalım. Yumurtamızı da alalım. Yumurtayla şekerimizi güzel eritelim. Bak böyle köpük köpük olana kadar karıştırdım. Şekerlerimiz eridi. Hemen şimdi şurada yoğurdumuz var. Onu alalım. Bu tarifimize yağ girmiyor. Yoğurdumuzu da karıştıralım şöyle. Evet. Şimdi şurada limonumuz var bir adet. Onun kabuğunu rendeleyelim. Çok derine girmeden. Evet, bu kadar yeterli. Karıştırıp burada da 2 bardak unumuz var. Unumuzu kontrol ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim.
Tepsimizi alalım. Onu da bir güzel yağladım margarinle. Şimdi içinden alalım bunu. Şöyle koyayım. Döktük de. Evet. Onu böyle spatulamızla yayalım. Tepsimize şöyle bir yere vuralım ki otursun şöyle. 180 derece fırında pişirmeye gidelim. Evet sevgili izleyenlerim, ben burada 3 su bardağı şeker koydum. Şekerimizi karamelize etmek için ocağımızın altını açalım. Ve onu da en kısık ayara alalım. Bu yavaş yavaş kenarları böyle erimeye başladığı zaman tenceremizi bu şekilde ırgalayarak karıştırmaya başlayalım. Evet sevgili izleyenlerim, size bahsettiğim gibi şimdi şöyle tutayım şu şekilde.
Sallayarak şekerimizin erimesini sağlayalım. Daha sonra kaşıkla karıştırıp suyumuzu üzerine dökeceğiz. Evet sevgili izleyenler, bakın ne güzel erimeye başladı. Şimdi kaşığımızla karıştıralım. Şekerlerimizin hepsi eriyene kadar daha sonra suyunu verecek dediğim gibi. Şimdi bu içindeki bunlar da eriyecek. Şu top top olanlar. Eğer daha çok altını çok açarsanız şekeriniz yanar. O da acı bir tat verir. Ona çok dikkat edin. Tatlınız da güzel olmaz yani. Gördüğünüz gibi içindeki şekerlerim de eridi. Şimdi suyunu boşaltacağım ama burada ben ocağımın altını kapattım. Biraz sakinleştirdim. Ondan sonra yoksa böyle suyu döktüğüm zaman buharlaşıyor. Elinizi falan yakmayın. Suyu döktükten sonra açacağız altını tekrar. Bakın. Ortasını da şöyle açın. Şimdi bunun altını açalım. Tekrar yine kısalım. Eriyene kadar bekleyelim. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi eridiler. Şimdi biz bunu bir 10 dakika kaynatalım. İndirmeye yakında içine limonu sıkıp altını kapatacağız. Evet sevgili izleyenlerim, 10 dakikası doldu. Şimdi şuraya 2-3 dilim, 2-3 damla limon sıkalım ve ocağımızın altını kapatalım. Evet sevgili izleyenlerim, benim kekim çıktı. Bir 5 dakika bekledim, ön sıcaklığını aldık. Şimdi şöyle bir çay bardağı suyumuz var. Onu böyle her yerine gelecek şekilde şöyle dökelim. Zaten su tatlısının olmazsa olmazı da suyudur. Adını da zaten bundan alıyor. Evet sevgili izleyenlerim, ben şimdi kekimi şöyle keseyim. Siz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben küçük küçük keseceğim.
Şöyle çevireyim. Şu şekilde. Şimdi de şerbetimiz ılıdı. Kekimiz de ılık. Şimdi bu şerbetin hepsini üzerine dökeceğiz. Şöyle gezdire gezdire. Hemen bakın, hemen çekiyor. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi şerbetini çekti. Şimdi üzerlerine böyle antep fıstığına süsleyeceğim. İsterseniz siz kaymakla süsleyebilirsiniz. Dondurmayla süsleyebilirsiniz. Hangisini arzu ederseniz onlardan koyabilirsiniz. Şöyle. En az 2 saat bunu buzdolabında soğumaya bırakalım. Lezzeti o zaman çıkıyor. Dinlendikten sonra sunum aşamasında görüşürüz. Evet sevgili izleyenler, benim su tatlım dinlendi. Bakın şerbetimin hepsini çekmiş. Çok da güzel olmuş. Şöyle. Bakın. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.